Evet arkadaşlar merhaba. Videomuza bakacağız.
Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar kesildi. Yok.
Evet arkadaşlar geldim. Tamam dur, Windows açtım. Allah Allah. Tamam. Evet arkadaşlar. Tek, tek adam mouse bulamadık. Bir yerlerde.
Arkadaşlar.
Heh. Çıkmadı. Heh çıktı.
Arkadaşlar.
Dengeli çıktı. Şimdi. Al.
Bunu bakalım açtı.
Tamam dur. Bakamam. Yavaş yavaş dokunmaya çalış.
Tamam. Şöyle. Saat biliyorsun.
Tamam dur.
Saat üçe geliyor. Gece diye bir var.
Minecraft. Sürümü eski.
Ses açayım başla.
Edition.
Tamam.
Google açmıyor biliyorsunuz.
Görüyorsunuz şu an. Açmıyor arkadaşlar. Doğru. Chrome. Açılmıyor.
Den dengele demedim tamam.
Normal
Dengeli açlar. Ben bence de babama girmeyeyim.
bu eskiden ki arkadaşlar. Hani eskiden güncellemedim abi.
Şu oyunları yazayım. Kızdı dün. Kız çok yemiştim işte.
Ben de bu bin, o eski bilgisayarım, bu yeni işte.
Hesap makinesini sil. Babam kızdı. Şu, şu. Babam kızıyor.
Bekleyeceğiz.
Bakın.
Siz bakın.
Geri çıkacağız arkadaşlar. Oturum kapatacağız.
Ben bunları bir şey de yapacağım.
Kendi hesabımı açacağım. Mouse kasıyor. Ondan babam kızıyor. Oturum kapat. Arkadaşlar girelim. Ay ben müsaitim. Bilgisayarım.
Ses gitti arkadaşlar.
Gidip
Benim o kendi hesabım.
nar
Dur, kimin hesabı?
gül gül
He, bu benim orijinal hesap. Bu set.
benim
Bu
çıkarlar. Çok harika oldu. Video çektiğim şeyi de alayım.
küçülttüm galiba, büyüttüm arkadaşlar. Diyor.
Koyayım başla, tamam.
Diyor kaç kalmış? Tam ekranı.
Birisi arıyor. Baban arıyor. Tamam. Saat on beş.
Saat on beş doğru. <laughs> on beş. O ip a u u a la the very wonder.
Evet.
Dur arkadaşlar. Ne?
Lar, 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 lar.
altıyı sekizde çekmişim şu an.
Bak. Yeni bir küsme dosyası açabileceğiz.
Aynı. Şu saatte aynısı da var.
O
Bunda da var.
arkadaşlar günlüğüm. Maceralı günlüğüm.
Ne?
Bakın.
İş bittiyse ben girdim. Birazcık
Ha, ha.
günlüğüm.
Gibi sallanacağını. Abi sen de buradan tırmansana bak. Ama o zaman sen çeksin o zaman. Tek onu ben bakayım. Ben takayım. Oynayayım. Tak tak.
Dın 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 dın.
Şarjı tut. Zaten.
Tamam, bu kadar yeter. İzleyin siz yeterlice.
Tek.
Doğru geçiyor arkadaşlar.
Evet evet.
Geliyor.
Bunun nasıl çıkıldığını.
Bilgisayar videolar. Günlüğüm.
Ya bir taneydi ama. Ama bir taneydi. Bir tane şarkı açıyoruz. Dedim yapıyorsa çok yapın.
Bakın.
Dı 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 dı.
Hala duruyor. Look. Ben
Bir, üç, iki, birmiş.
Dondura.
Lan sen.
Evet. Günlüğüm nerede arkadaşlar? Günlüğüm şimdi. Hey günlüğüm. Bu yeni günlüğüm arkadaşlar. Günlüğüm A P G yazdım teksti.
Aynı saat kırk geldi.
Anneme haber verdim.
Aynı saat on sekiz kırk.
Arkadaşlar. Bir hesap makinesini açak.
Aha. Gerçek bir şey de yazayım.
O ip a u u a la t ba re fi u ta.
Sizin söylemem. Günlük için gösterdim. Yeni bir şey.
Evet.
Oyunumuzu geçtik arkadaşlar. Bozumu tıkla.
Ay.
Tıkla.
Bozuluyor aslında.
Ee, e, Windows.
Kapat ya. Arkadaşlar tekrardan bilgisayar girelim. Birazcık bilgisayarla şey yapıyoruz. O aslında birazcık bir yemeğe gitmiş. Neden? Çünkü K B az. Yalnız K B yok. Bilgisayar. Sistem. Kuse. Kuset. Desktop. Arkadaşlar. Ve videolar. Bekleyin. Bak arkadaşlar, az önce çektiğim videolar çekmiş. Videolarım. Desktop'ta var arkadaşlar. Karşı cisim gösteriyor. Ben de desktop'tasından buraya taşınmaz. G B G B M B M B. Ondan azalmış. on beş bir düşmüş. G B. bir G B düşmüş. Ve off. on beş G B. Zaten tekrardan bir tane bir şey yıkılayım. Evet, bu desktop oluyor. Masaüstü. Masaüstü. Bir ekran değiştirelim. Kişi. Kişisel.
Nurcan şu çoraplarını toplasana.
Tamam. Buradan seçelim. Kişiler.
O çorapları.
Buradan güncelliyor başlar.
Bak burada.
Güncelleyip çıkmıyor ama. Sadece ekran değiştiriyor. iki bin var. Windows X P. Arkadaşlar benim kullandığım Windows sekiz. Windows on bir Dark. Onları da biliyorum. Bunu bir uygulama kişisel, kişiselleştir uygulamasında arkadaşlar. Bilgisayarımı yükledim. Güncelledim pek. Ama sizin ilk koyacağım. Arkadaşlar Google'a. Google çalışırken şu an çalışmıyor. Ne dediğini bilmiyorum arkadaşlar. Dur bir ya. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar çalışmıyor. Mouse adamı. Arkadaşlar. Ekran değiştirecektik. Ekran değiştirmek için arka Windows sekiz arka plan. Ben şunu şunu açacağım. Dur arkadaşlar. Bulabilir.
Cihazınızdan ara diyor. Ara. Ara kısmını tıkla. Ara. Aranacak. Dosyaları seçeceğim. Ekran dosyası. K B. K B harcayacak yani. bir Mart. bir Mart. Dün açlar. Dün kamera çıktı. Nasıl time? Telefonundaki galeri. Galeri. Dosya seç. Galeri. Rare. Şu an
Problem yok.
şu, şu olsun. sekiz ayarladığımız öbür günkü videodan yine sıfır çıktı.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyoruz, karşılaştırıyoruz. Hep daha ucuzunu arıyoruz.
Yükleyeceğiz.
Ve sonunda yine kendimizi A yüz bir'de buluyoruz.
O taraf olmadığı için seçeceğiz.
A yüz bir yine ucuz. Hı hı. Mesela mutfak alışverişini yapanlara da kulak verelim.
Onu sıfırlayın. Kapat yani.
A yüz bir yine ucuz. Aradığı markayı bulan gençler ne diyor? Vallahi A yüz bir yine ucuz. Beyefendi siz ne diyorsunuz?
Bakıyoruz bakıyoruz A yüz bir yine daha ucuz.
Dedim baştan gelelim diye. E bundan sonra baştan gelirsiniz artık yani. Ben A yüz bir ucuzluğuna hep güveniyorum. Siz de güvenin.
Ucuz. Yüz bir buyuz. Ucuz. Ucuz.
Türkiye'nin her yerindeki on üç binden fazla marketiyle daha ucuzu yine A yüz bir.
Aşağı tek olmamış. Neden? Çünkü şimdi yapıyoruz. Ucuz. Ucuz. Zik. Allah.
Ama siz kaldon kullanmıyorsunuz.
Dost.
Çok güzel oluyor. Alternatif çözümler kirleri önlemede kaldon kadar etkili değil.
Görev çubuğu başlangıç çubuğu.
Kireç yıkama performansınızı çamaşırların tekrar tekrar yıkanması demek.
Yok gelmemiş. Yok gelmemiş.
Bu döngü size enerji ve para kaybettirir. İşte bunlar hep kireçte. Duş başlığında bile var.
Canlandır. Reklam izle.
Dördü bir arada Calgon, kireç, kir, pas ve kötü kokuyu önler.
Reklam izleyeceğiz.
Makinenizi yüzde yüz performansla çalışması sağlar.
Bu da bir telefon uygulaması.
En nefret edilen durumlar. bir. Tüm küçük perler. iki. Karışık sayılar.
Pazar gününde dört yüz gram Simbat kırık
Perler.
yüz bir Okey V I P'yi deneyin.
ceviz içi yüz doksan dokuz lira.
Reklam yok, para yükleme yok.
iki yüz elli kum
Yıkayı bok.
Haftanın her günü ücretsiz olarak çok sayıda kit kazanabilirsiniz.
altmış dokuz lira elli kuruş.
Ve fırsatı yakaladığınızda elinizi kolayca açabilirsiniz.
İndirimin makbulü iki yüz gram Tümü hurma tam on beş lira doksan kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Makbul.
yirmi sekiz Şubat üç Mart arasında BİM'de üç kilogram Dost tam yağlı yoğurt yüz yirmi beş lira yerine yüz dokuz lira. dokuz yüz gram inci siyah zeytin iki yüz on beş lira yerine yüz doksan dokuz lira.
Arkadaşlar bozuldu.
İndirimin makbulü iki yüz gram tuz hurma sadece on beş lira doksan kuruş.
Arkadaşlar bozuldu.
Nazar Pazara Makbul mağazalarında.
Hadi yavaş. Bozuldu.
A yüz bir'de on lira alışverişlerinizde Torku dana kangal sucuk yüz doksan lira, Karadeniz demir seksen beş lira. Mis gibi kokması için mi uğraşıyorsunuz? Artık çok daha kolay bir yolu var. Airwick elektrikli oda kokusu. Doğal yağ özleri içeren formülü ve özel teknolojisiyle muhteşem kokular tüm odanızı sarar. Düşük enerji tüketimi yüz güne kadar süren ferahlığın keyfini çıkarır. Airwick'le ferah bir nefes. Bambaşka bir ferahlık dünyasına hoş geldin.